Keskin nişancı bombayı etkisiz hale getirmeye çalışan polis memurunu hedef alır. Mermileri memurun meslektaşını vurur. Ancak polis memuru ona yardım etmez. Tüm dikkatini tehlikeli bombayı etkisiz hale getirmeye vermiştir. Keskin nişancı ateş etmeye devam eder ve bir mermi memurun sırtına isabet eder. Neyse ki bomba koruyucu giysi mermiyi durdurmuştur. Ancak polis acıyı hisseder. Yine de bombayı etkisiz hale getirmeye çalışmaya devam eder. Keskin nişancı sıkılır ve silahını diğer polis memurlarına doğrultur. Mermilerin isabet ettiği polislerin çığlıkları tüm meslektaşlarının yüreklerini parçalar. Ancak kimse yardım edemez. Çünkü keskin nişancının yerini tespit edemezler. Daha fazla mermi polislere isabet eder. Ancak bombayı etkisiz hale getirmeye çalışan polis dikkatini bozmadan işine devam eder. Sonunda bombayı başarıyla etkisiz hale getirir. Hemen meslektaşının üzerine kapanarak onu korumaya çalışır. Ardından bir başka polis memuru arabayla dışarı çıkar ve keskin nişancının görüşünü engeller. Bu sırada polisler keskin nişancının yerini tespit eder ve çatıya doğru hızla hareket ederek keskin nişancıyı etkisiz hale getirir. Ne yazık ki polis memuru ciddi yaralanmalarından dolayı hayatını kaybeder.